İngiliz gizli haber alma servisinin kısa adı nedir? A. C I A, B. F B I, C. S I S.
C I A, Amerika'nın gizli haber alma teşkilatı olduğunu biliyorum. Şıklardan yola çıkarak bu şekilde değerlendirebilirim. Federal Soruşturma Bürosu F B I'yi dizilerde, filmlerde sıkça izliyoruz. Son sorumuz, Sayın Hocam, ben yine geleneği değiştirmiyorum. Umarım yardımcı olursunuz. Lütfen.
Buyurun hocam.
Yani e, İnan Bey her şeyi açıkladıktan sonra bana bir şey bırakmıyor maşallah. E, ben yine de sembolik olarak e, A şıkkını eliyorum.
Peki.
Peki İnan Bey, B mi C mi?
Evet, teşekkür ediyorum. C şıkkı S I S diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum efendim.
Bakalım.